Kolay gelsin size öncelikle.
Teşekkür ederiz. Ne diyorsunuz sizler, nasıl görüyorsunuz bu dolar inişini, Türkiye'nin ekonomik durumunu?
Abi şimdi benim arkadaşım Kanada'dan geldi. Ben de İsviçre'de yaşadım 25 sene. 8-9 senedir burada yaşıyorum. Yani en güzel ben yorumlayabilirim aradaki farkı, işte sıkıntıyı. Çünkü buraya da yaşadım, oraya da yaşadım. Şimdi ustam şey diyorlar ya, dış güçler, dış güçler.
Evet.
Abi öyle bir şey yok. Dünyayı yönetenler, Dünya Bankası, Siyonistler bir tane yönetici seçmiş, Türkiye'nin başına koymuş, ülkeyi içten sömürüyor.
Abi sen direkt en üst kanaldan girdin. Hepimizi aldın.
Evet, direkt öyle girdik çünkü bizim sonumuz o. Halk bir bunu bir düşünsün. Kim önünü kesiyor? Diyor ya kuyruk muyruk. Abicim biz Türkiye olarak kime posta koyduk da bizim önümüzü kesiyorlar? Var mı öyle bir şey? Bence yok yani.
Peki şimdi şöyle bir iddia var efendim iktidar tarafından. Diyorlar ki bu bir yeni ekonomi model. 6 ay içinde bunun geri dönüşü olacak. Utanacaksınız diyorlar.
Ya yok ya, algı operasyonu, başka bir şey değil.
Olmaz.
Şimdiye kadar oldu mu sanki?
Yok öyle bir şey.
Hani kaç seneden beri bu durum oluyor. Hani bir kalkıyor bir iniyor. Hiç Türkiye'nin parası değeri çıkmadı.
Millet
Buranın milleti Türk parasıyla kazanıyor. Ama adam emeğini veriyor Türk parası için. Dolar kalkıyor ama adamın parası kalkmıyor. Gidiyor markete, marketin fiyatı kalkıyor. Adamın da Türk parası kalkmıyor. Adam neyi nasıl geçinsin, neyi alsın, neyi yesin?
Peki Kanada'daki ve İsviçre'deki enflasyon oranları nasıl efendim?
ya
Buradaki gibi değil mi?
Hiç öyle
yok be,
Oralarda da çok
hayatta
yok
fazlaymış.
öyle bir şey görmedim orada.
be, yok be, öyle bir şey yok ya.
Ben 30 sene Kanada'dan yaşıyorum.
Hayır efendim.
Hayatta öyle bir şey görmedim. Böyle bir şey burada. Ben şimdi markete gidiyorum. Bana diyor bir saat sonra gel. Fiyatlar değişiyor. Allah Allah. Hiç görmedim. Mazot almaya gidiyorum diyor 15 dakika bekle, fiyat değişiyor. Allah Allah.
Yani komedi yani.
Hiç
Ya şu
Peki bu doların düşüşü hakkındaki öngörünüz nedir? Böyle bir şey bekliyor muydunuz?
dediğim gibi yine bir algı operasyonu. Bu cumhuriyeti kuran partiden şaşmasın bu millet.
devleti GENÇLERE verecek, gençlere. Buranın devletini GENÇLERE verecek. Gençler burayı yönetir.
Fosil beyinli ihtiyarlar abicim bunları ya bir yere kapatsınlar, oy vermesinler yani. Bunları gençliğin geleceğiyle oynuyorlar.
Erken seçim bekliyor musunuz abi? Sizin öngörünüz nedir?
Öyle bir şey olmaz. Erken seçim de bir şey yok.
Olmaz mı?
Ya zaten şunun sırasında ne kaldı? 1,5 sene kaldı yani.
Ama 1,5 sene kaldı ama bir asgari ücret açıklaması daha olacak diyorsunuz. Bu büyük bir iddia değil mi?
7 milyarda 8 milyar olsa geçinemek. Yok, bu gidişle geçinemek.
Erken seçim yok mu?
Hayır, olmaz.
Bizim asıl ülkenin tek sorunu bu. Bizim milletimiz kendine güzel şeyleri layık görmüyor. Adam emekli diyor ki ne, benim karnım doyuyor. Karnım doyuyor şükür diyor. Bizim milletimizde sıkıntı var. Başa kim gelirse gelsin. Bizde sıkıntı var. Biz kendimize güzel şeyleri layık göreceğiz. Tok karnına çalışmayacağız yani. Sıkıntı o.
Özellikle bu kadar bereketli topraklarda yaşayan insanların en güzel şekilde yaşaması lazım.
Tabii canım, İmamoğlu nerede geçen? Dünyada Türkiye şu an en ucuz ülkesiyken kendi vatandaşına dünyanın en pahalı ülkesi haline geldi. Kim yaptı bunu? Kim bu milletin önünü kesiyor? Hani diyor eskiden Yağ kuyruğu vardı, şey var. Abicim o zaman Ecevit posta koydu dış güçlere. Şu an biz bir ülkeye posta koyduk mu? Hayır efendim. Ne postası ya? Ne postası ya?
Abi 2023'te 7 milyon öğrenci oy kullanacak.
Aldığımızı geri alamıyoruz.
6 milyonundan fazlası verecek. Erken seçim meçim yok. 7 milyon öğrenci de verecek. Bu CHP İYİ Parti abi.
Kime verecek?
Geçecek. Ülkeyi kurtaracak inşallah. Bu kadar ekonomi olmaz.
2021'de, 2021 Ocağı'nda 2850 lira net asgari ücret. 2022'de yani önümüzdeki Ocak 1'de 4250 lira. Arttı mı? Arttı değil mi?
Arttı.
Tamam. 2021'in 1 Ocağı'nda bu asgari ücretle 1890 tane ekmek alıyordun. 1 Ocak'ta 2020 daha cebine geçmedi. Aldığın ekmek kaç? 1300. Başka yoruma gerek yok. Dolar niye düştü? Dolar spekülatif düştü. Neden düştü? Türk lirası dolar karşısında değer mi kazandı?
Hayır. Neden?
Kazanmadı. Neden düştü? Herkes şu anda dövizini bozdurup Türk lirası almak üzere hücum etti. Tamam kardeşim. Bu bir noktadan sonra durur, tekrar yukarı çıkar. Daha dünyada dolar değer kazanmaya başlamadı. Bak önümüzdeki sene 2022'de FED ne açıkladı? 3 kere faiz arttırımı yapacağız dedi. Birincisi olduğu zaman göreceğiz. Bakalım ne oluyor doların TL karşısındaki değeri. Keşke artmasa.
Ama burada dikkate kaçan bir şey var bak.
Tamam. Ha.
Şimdi mevduat garantisi veriyor. Diyelim senin cebinde 50 bin lira param var.
Ben sana bir şey diyeceğim abi.
Bak hayır, 50 bin lira param var senin.
Ha.
Gidiyorsun bankaya yatırıyorsun.
Tamam.
6 ay sonra o parayı çektiğin zaman sana dolar garantisi veriyor. Döviz garantisi veriyor.
Doların bak bir şey soracağım.
O yine senin benim cebimde çıkıyor.
Dur bir dakika dinle. Ha hazineden.
Hazineden verecekler abi.
Hazineden.
Hazineden verecek tabii.
Hazineden veriyor işte. Benden çıkıyor yine.
Özel banka bu işe giriyor mu?
Orada yine
Girmiyor. Devletten çıkıyor abicim bu para.
Şimdi bir şey söyleyeceğim yalnız.
Halkbank var, Ziraat Bankası var.
Şurası çok önemli söylediğinizde. Dediniz ki vatandaşların ve piyasanın bozdurmasıyla bu dolar bu kadar düştü dediniz. Bakın karşılığı 50 milyar dolara tekabül ediliyor neredeyse.
Herkes bozdurmaz. Neden? Bak şimdi. Dün açıklandı.
Böyle bir bozdurma mı var?
Dün açıklandı. Bugün ayrıntılarını açıkladılar. 3 ay, 6 ay, 9 ay, 12 ay. Tamam mı? Sen bugün aldın doları, atıyorum 10 liradan aldın. Bir sene içerisinde 15'e çıktı. O 5 farkı verecek. Ama o arada 20'ye 25'e çıkarsa ki farkı vermiyor. Bunu unutmayın. O yüzden böyle oyunlarla falan Türk lirası değer kazanması gerekiyorsa önce üretim olacak, yatırım olacak.
Bekliyor muydunuz böyle bir düşüş ilk öncesi?
Vallahi ben bekliyordum çünkü ben kuyumcuyum. Biliyordum altının da bu kadar daha fazla yükseleceğini biliyordum. Ve arkadaşlarımıza söyledik, aldılar ucuz.
Düşeceğini bekliyor muydunuz?
Düşeceğini bekliyordum ben.
Bekliyordunuz.
Çünkü her zaman dalgalandığı zaman, yukarı çıktığı zaman bir aşağı iner, tekrar tekrar yukarı çıkar.
Peki şu anda inecek mi çıkacak mı?
Çıkacak.
Ondan sonra gene mi inecek?
Altın, bunu unutmayın, altın belli bir yere geldiği zaman mutlaka o yere bir daha çıkacak.
Anladım. Bunu duymuştum bir ekonomistten. Dolar bir sene içinde mutlaka çıkar demişlerdi ama normal şartlar altında burası Türkiye Cumhuriyeti ya, çılgınlar Cumhuriyetiyiz biz.
Evet.
Burada da olur mu aynı şey acaba?
Evet. Aynı şeyler olur. Olacak. Yani olmaması için bir neden yok.
Doğru, bu bir bilim aslında. Ekonomi bir bilim.
Çünkü tabii ölü yatırımlarımız çok. Ölü yatırımlar çok bana göre.
Sizin merak ediyorum.
İnşaat yapıyor, inşaat yapıyoruz. Ya inşaat yapacağım.
Sizin öngörünüzü merak ediyorum yalnız şu konuda. Yeni ekonomik modeli okudunuz mu? Yani biliyor musunuz?
Vallahi şimdi yeni ekonomi tekrar faize döndüler. İnsanları faize çevirdiler.
Ona da uymadılar diyorsunuz.
Ona da uymadılar. Yani faize, şimdi parası olanı cepten çıkartmak için, tamam mı? Ölü yatırım olan şeyler çıkartmak için. Şimdi bu şeye girdiler. Bir 74'te Süleyman Demirel'in, yani Ecevit'in döneminde başladı ya piyasa.
Aradaki dolar kurunu cebinizden veririz diyor. Hazineden veririz dedi Cumhurbaşkanı.
Ya nereden verecek kardeşim? Var mı hazinede?
Faiz mi oluyor değil mi? Burada faiz mi oluyor?
Hazinede var mı? Var mı hazinede? Yok.
Gerisini basarlarsa paranın
Karşılıksız. Karşılığı.
hiperenflasyon mu olur o zaman? Ne olur?
Tabii enflasyon olacak. Daha fazla.
Peki abi nasıl çözecekler?
Vallahi bu çözümü ancak fabrikalar kurarak, yani imalat şeyiyle. Şimdi biz kuyumcu, ben kuyumculuk yapıyordum. O kuyumculuk döneminde atölyem vardı. Gece gündüz çalışıyordum. Para kazanıyordum. Şimdi ne kadar çalışırsan çalış para kazanmıyor.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor abi. Ama benim oğlum burada Toskolik diye bir yer açtı. İlk açtığımızda ne güzel para, ufak tefek para kazanıyorduk. Şimdi gidiyor alıyor, peyniri alıyor, sucuğu alıyor. Aldıktan sonra bir daha gidiyoruz. Sucuk eğer 50 liraysa 75 lira oldu. 75 lira olan peynir 35 liraydı, 70 lira oldu. Bununla nasıl para kazanacaksın?
Enflasyona da yansıyacak mı bakalım değil mi bu indirimler?
Yansıyor tabii.
Evet. Peki efendim bir şey söyleyeceğim. 2022'nin içinde doların tekrar yukarıya çıkmasını bekliyor musunuz?
Vallahi ben 20 liraya çıkacağını bekliyorum.
2022'nin içinde.
Evet.
Peki. Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey değil.